Evet, şu anda yazı kanalımıza geçeceğiz. Şu menünün şu kısmından eski ve yeni versiyona geçebiliyoruz. Şurada yazı text, MoGraph'ın yazısı buraya gelmiş. Şu sağ taraftaki kısımda middle dedim. S'ye basıyorum, Samsun'un S'sine. Şöyle yazımızı gördük. Yazıda herhangi bir ne değişiklik yapacaksak ne yapıyoruz? Buradan mesela işte yazı diyelim, Türkçe'ye çevirelim. Koydum. Burada caps, caps'lerin üzerinde aç kapa yapabiliyoruz. İçlerini boşaltabiliyoruz. Buradan da böyle yumuşaklıklarını ne yapıyoruz? Ayarlayabiliyoruz şu şekilde. Buradan içine doğru derinlik verip daha küçük gibi hale getirebiliriz. Arka tarafına da aynı şekilde yapıyor. Arka taraf bevel outside dediğimiz zaman dışına şöyle daha düzgün bir şekilde yazıyı oturtturmuş oluyor. Şu üç çizgisi varsa burada da üç tane çizgiyi buradan arttırabiliyoruz ki daha yumuşak görünsün. Bunu buraya kadarını yaptık. Buna efekt atmak istiyorum. Nedir? MoGraph yazısı olduğu için MoGraph efektör. Buradan random step adım adım da yapabiliriz ama random seçiyorum. Random'un parametrelerinde bunları böyle bir sıfır, sıfır, sıfır yaptım. Şöyle. Bu proje timeline'ı Ctrl D ile şuradan açıp ben yirmi beş frame çalışacağım. yirmi beş yaptım. Burası üç saniye, yetmiş beş, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, üç saniye yapıyor. iki yüz, iki yüz elli yapacağım şu anda şurayı. iki yüz elli. Hop, on saniyelik bir zaman çizelgem, timeline'ım oluştu. Şimdi iki saniyede bu yazı animasyonu biteceği için ben random'un kendisinin şu parametreleri ve rotation'ı da açıyorum şuradan. Hangisi döndürüyormuş şöyle? Bu yana doğru çeviriyor. Şöyle dikey yapacağım. Dikeye bir tane nokta koydum. Pozisyonda Z'si ile hareket edeceğimiz için ona da bir nokta koydum. Nerede? İkinci saniyede. Bir daha aynı yere gelmeye uğraşmamak için yapıyorum. Çünkü olayın başı bozuk olacak. İkinci saniyesi düzgün olacak. O yüzden düzgünken hepsinin noktalarını koydum. Baş tarafa geldim. Rotation'a şöyle yamulttum. Şöyle bir iki tur dönsün dedim. Buna bir nokta koydum. Ne oldu? Sürekli dönüyor. İkinci saniyeye kadar. Pozisyonda da şöyle dağıtıyorum. Dağıttım. Bir nokta koydum. Şöyle yazılar dınk geliş gösterdi. Peki bunun şu düzgün halindeyken de şöyle bir kamerayla ön tarafına geleyim. Şu şekilde göreyim seni. Ne yapacağız? Öncelikle bir kamera açıyorum buradan. Kamerayı açtım. Şöyle bu pozisyondayken açmamın sebebi şu, şu kamerayı şöyle görebileyim diye. Şimdi böyle bu açmış olsa kamera burada olurdu. Bundan dolayı buraya aldım. Şimdi ikinci saniyede bunun da pozisyonuna diyorum ki şuradaki noktadan bir tane nokta koydum. Dursun dedim. Sıfırıncı saniyede şöyle ileride olsun dedim. Yani şöyle ileride içinden gelsin. Tıkladım. Bak kamera içinden dışarı doğru çıkıyor. Aktif edince sağ üstten şöyle göreceğiz görüntüyü. Hop, yazılar içinden çıkıyormuş gibi. Teşekkürler.